Biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Biliyordum işte İffet. Of.
Nazlı, iyi misin?
İyiyim ya, yok bir şeyim.
Niye dövdü baban seni?
İffet, ne oluyor sen bir şey söyle bari ya.
Şey, bilmediğimiz bir sebepten kızgın Refik amca Fırat'a.
Ne olmuş, anasına mı küfretmiş affedersin?
Yeter. Ne olur yeter artık, duymak istemiyorum. Çünkü kalbim acıyor artık. Ne olur yeter ya.
Hadi kalk bize gidiyoruz.
Ama...
Ya aması falan yok. Babanın siniri geçene kadar bizde kalırsın. Sonrasına bakarız.
Doğru söylüyor Nazlı.
Hadi, hadi, hadi.
Bana da müsaade.
Fırat yok, ben burada kalamam. Hiç doğru değil. Zaten annem duyarsa çok kızar. Bir de Ece de çok rahatsız olur zaten.
Saçmalama küçüğüm. Yakında karım olacaksın. İstersen yürü nikah dairesine gidelim. Ha? Bu eve karı koca olarak gireriz, ne dersin?
Bunu gerçekten o kadar çok isterdim ki.
Niye duruyoruz o zaman?
Yapamam Fırat.
Niye? Babandan mı korkuyorsun? Tatlım, Nazlı'ya hoş geldin deyin. Birkaç gün bizimle kalacak.
Hayırdır, bir sorun mu var abi?
Fırat ben gideyim.
Hayır Nazlı, hiçbir yere gitmiyorsun. Tatlım illa bir sorun mu olması gerek?
İyi de bu yaptığın normal bir şey mi sence?
Nazlı ile evleneceğimi söylemiştim sana. Bir süre gözümün önünde güvende olmasını istiyorum, o kadar.
İyi de abi ama...
Aması falan yok Ece, tamam mı? Nazlı'yı kendi evinde gibi hissettireceksin, tamam? En ufak bir sorun duyarsan papaz oluruz, tamam? Hatice, Nazlı'ya annemin odasını hazırla.
Peki Fırat Bey.
Zamanla alışacaktır, merak etme. Hadi gel, odanı göstereyim sana. Sonra da işe gitmem lazım, akşama görüşürüz. Hadi.
Abi ihalenin başlamasına bir saatten az kaldı.
Tasalanma Mürtüz. Nasıl sonuçlanacağını ikimiz de biliyoruz.
Cemil!
Oho! Sen burayı Hilal-i Ahmer mi sandın babişko? Zırt pırt çıkıp geliyorsun, ha?
Abi müsaade et, şunun kolunu kırıp eline vereyim.
Hayatımı kaydırdım ben. Senin yüzünden kızımı kaybettim şerefsiz.
Bir dakika, bir dakika. Hiçbir şey anlamadım. Ne demek bu?
Nazlı Fırat'a gitti. Belki de bütün olup bitenleri anlatıyordur. Hem kızımı hem beni yaktı.
Ben sana demedim mi babişko? Hiçbir sır sonsuza kadar gizli kalmaz. Merak etme. Kızın öterse yakında kokusu çıkar.
Ulan ben senin...
Fazla ileri gidiyorsun. Artık seninle işim kalmadı babişko. Kovuldun.
Canım ne olacak Fırat kızı alıp gitmişse Muallacığım getirecektir elbette.
Vallahi orası hiç belli olmaz. Bence en iyisi dönmemesi. Ya Refik amca hiç normal değil ki. Nazlı'ya Fırat'a söyleme diyor, başka bir şey demiyor. Neyse artık Cemil'den korkusu.
Ay ne bileyim ben, boyu devrilesice. Kim bilir ne saklıyor bizden.
Ne yapıyorsun Mualla teyze? Kimi arıyorsun?
Nazlı'yı arıyorum.
Efendim İffet.
Nazlı, öldük meraktan kızım, neredesin sen?
Anne sen miydin?
Bana bak, Fırat'a Cemil'i anlattın mı?
Yok anne, anlatamadım.
Peki neredesin?
Ee, şey... Fırat'lardayım ben. Yani... Fırat evine getirdi.
Evine mi?
Gözünün önünde tutmak istiyormuş anne beni. Hadi gel hemen evlenelim diyor. Nasıl çözülecekse her şey.
Nazlı, bana bak, sakın saçma sapan bir şey yapma, tamam mı? Hadi dön kızım sen evine. Hadi yavrum, olmadı biz pılımızı pırtımızı toplar gideriz. Hadi çocuğum.
E, babam? Babam ne olacak anne?
Ece, Sibel Hanım bahçede seni bekliyor.
Ya öyle mi Hatice abla? Tamam, geliyorum şimdi.
Sibel. Tırlatmama az kaldı bu evde.
Ne oldu? Neden telefonda anlatmadın?
Abim Nazlı'yı getirmiş. Birkaç gün burada kalacakmış.
Neden?
Yüzü gözü mosmor kızın. Ben Cemil bir şey yaptı zannettim. O yüzden aradım seni.
Hayır sanmıyorum. Başka bir şey olmalı.
Annesiyle konuşuyordu az önce telefonda. Babasıyla ilgili bir durumlar var.
Babasıyla ilgili mi?
Sibel, bak bu kızı istemiyorum. Sen de sevmiyorsun biliyorum. Abim kafasına koymuş evlenecek bununla. Ne olur gidip konuşup ikna et ya.
Tamam. Ne yapabileceğimi bir bakalım. Canım hadi.
Komisyonumuz tarafından eksiltme usulüyle yapılan ihalemize verilen teklifler kendi fizibilite modelimize göre tarafımızca incelenerek sonuca bağlanmıştır. Buna göre yirmi dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Türk lirasıyla en düşük teklifi veren Cemil Akın'ın şirketi ihalemizi kazanmış bulunmaktadır. Hayırlı olsun.